Herkese merhabalar, ben Salih. Geçtiğimiz günlerde borsaya yeni katılacak iki şirketten bahsetmiştim. Şimdi size onların son durumunu göstermek istiyorum. İlk olarak 25 Mart'ta bir video attım ve bu video Naturelgaz'la ilgiliydi. Naturelgaz'ın halka arz olacağını söylemiştim. Daha sonra ikinci videom ise Kuagranit'ti. Kuagranit'te de 2 Nisan'da video çekmişim ve Kuagranit'in de halka arz olacağını söylemiştim. Şimdi size onların son durumunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi ilk çektiğim videoda söylemiştim. Borsaya yeni katılan şirketler çok yüksek bir ihtimalle ilk bir hafta yükseliş gösteriyor. Daha sonrasında da düşüyor. Bu benim söylediğim hisselerde de şu an o durum yaşandı. Mesela öncelikle Naturelgaz'a bakalım. Şimdi Naturelgaz'a baktığımız zaman Naturelgaz 12 lira. Buradan verilerine bakalım. Bakın 1 Nisan tarihinde borsaya giriş yapıyor ve 8,5 liradan halka arz olmuştu. Yani isteyen herkes 8,5 liradan alım yapıyordu. Bakın 1 Nisan'dan 9 Nisan'a kadar yaklaşık 8 günde 16,5 lirayı görmüş. Yani hisse kendini iki katı değerinde fiyata çıkarmış. Daha sonra düşüş burada gösteriyoruz. Buradaki düşüş bizi ilgilendirmiyor. Çünkü ben zaten bahsettiğim videoda ilk bir hafta hissenin yükseleceğini söylemiştim. Yani genelde ilk bir hafta çok yüksek bir ihtimalle %90 hisseler yükseliyor. Borsaya yeni katılan hisseler. Ama daha sonrasında bazı hisseler yükselmeye devam ediyor. Bazıları ise düşüş devam ediyor. Gördüğünüz gibi zaten Naturelgaz da 8,5 liradan 16,5 liraya çıkmış. Bir haftada iki kat artmış. Daha sonra zaten hızlı bir şekilde düşüş kaybetmiş. Şu anda da zaten 12 lira 10 kuruş, yani 8,5 liradan yine belirli bir kar elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk haftalar gerçekten yükseliş gösteriyor. Şimdi Kuagranit'e bakalım. Bunun da videosunu 2 Nisan tarihinde çekmiştim. Çok geç değil zaten, bu aralar çok sık bir şekilde şirketler halka arz oluyor. Zaten en son videosunu çektiğim bir şirket de var, onu da göstereceğim. Şimdi bunun verilerine bakalım. Burada 16,5 liradan hisse başlamıştı. 9 Nisan tarihinde 16,5 liradan başlıyor. Daha doğrusu 16,5 liradan talep topluyor. Daha sonra borsaya girer girmez 18 lira 10 kuruş oluyor. Bakın bu da 9 Nisan'dan 16 Nisan'a kadar, yani tam bir haftada 29 lirayı görüyor. Yani bu hissede kendini iki katına katlıyor. Daha sonrasında da zaten bir haftanın sonunda yine düşmeye başlamış. Şu anki son değeri de 27 lira 72 kuruş. Benim dediğim gibi ilk haftalarda borsaya yeni giren şirketler çok yükseliyor. Yani çok ilginç bir durum ama gerçekten de borsaya yeni katılan şirketler yükseliyor. Bakın burada da zaten videolarını çekmiştim. Hatta yakın arkadaşım da benim Naturelgaz'dan aldı. Hemen size burada fotoğrafını göstermek istiyorum. Biraz yakınlaştırayım. Bakın Naturelgaz'da 69 adet hisse alındı. Fakat bu 69'dan daha fazla olacaktı. Naturelgaz talebin 70'te birini verdi. Yani o kadar yoğun talep oldu ki adamlar sadece 70'te birini eşit oranda dağıttı. 8,5 liradan başladı ise burada gördüğünüz gibi 8,5 liradan 69 hisse 600 liralık yani bir hisse geldi ona. 600 lirasını 1140 lira yaptı. Burada da zaten kanadını görüyorsunuz. Ama burada yaptığı tek mantıklı nokta Naturelgaz'ı tam zamanında sattı. Yani yaklaşık tam bir hafta geçti. Bir haftanın sonunda sattı. Yoksa dediğim gibi yükselişin yanında buradan Naturelgaz'ı gördünüz az önce.
Düşüşte yaşandı. Yani zarar etmesi yüksekti. Kardan zarar daha doğrusu. Burada gördüğünüz gibi zaten en sonki videomda size göstereyim. En sonki videomda da Aydem Enerji'den bahsetmiştim. Aydem Enerji'de halka arz oluyor. Bakın burada direkt izleyip videoya gidebilirsiniz. Aydem Enerji halka arz oluyor ve yanlış hatırlamıyorsam halka arz tarihi 19 Nisan, yani bugünden bir saniye bakayım. Evet, bugün başladı. Bugünden 22 Nisan'a kadar talep toplanacak Aydem Enerji'de de. Aydem Enerji'de aynısı olması bekleniyor. Siz yine araştırmanızı yaparsınız. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece önceki videolarımın son durumunu size göstermek istedim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.